Avrupa Birliği'nin PKK'yı üye örgüt statüsünde saflarına almasının önünde de bir engel kalmamıştır. Ayrıca NATO'nun da tartışılması, sorguya çekilmesi, gerekirse yeni baştan ittifak hukukunun milli değerler kapsamında ele alınması zorunluluktur. NATO'ya da mahkum olmadığımız herkesçe bilinmelidir. İsveç'in NATO üyeliğine şu şartlar altında Milliyetçi Hareket Partisi'nin olumlu bakması ise eşyanın tabiatına bütünüyle aykırıdır. Türkiye Cumhuriyeti tam bağımsızdır. Cumhuriyet'in yeni yüzyılında iç ve dış kaynaklı tüm kamburlardan kurtulmak milli gayemizdir. Kimseyi uşak görmeyiz. Hiç kimsenin de Türkiye'yi uşak mertebesine çekmesine müsaade etmeyiz. Bölgesel ve küresel çapta ülkemize saygıyla yaklaşan, karşılıklı hak ve çıkarlara saygı gösteren, kuyu kazmak yerine dostluk ve iyi ilişkilerinin kuytusunda buluşmaya hazır olan ülkelerle de kucaklaşmak için yeni bir seferberlik süreci başlatmak zorundayız. Bunlardan birisi olan Türk Devletleri Teşkilatı tarih ile coğrafyayı kaynaştırmaktadır. Türk ve İslam toplumları, Afrika ve Balkan ülkelerini içine alacak şekilde yeni bir dünyanın yol haritasını çizebilecektir. Avrupa Birliği işine baksın, kandıracak, müzakere çıkmazına sürükleyecek, boyun eğik yeni ülkelerin peşine düşsün, bizden de sonuna kadar uzak dursun.